والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Kıymetli misafirlerimiz, Ramazan-ı Şerif ayının hayatımızda ayrı bir öneminin olduğunu, müstesna bir yere sahip olduğunu hep duyuyoruz, hep biliyoruz. Esasında evet anlıyoruz, biliyoruz ama kadr kıymetini de çok fazla takdir edemiyoruz. Belki hakkıyla anlayamadığımız için iki cihan güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde öyle buyurmuşlardır. لَوْ يَعْلَمُ الْعِبَادُ مَا رَمَضَانُ. Eğer insanlar, kullar Ramazan-ı Şerif ayının ne olduğunu anlayabilselerdi, kadr kıymetini bilebilselerdi, لَتَمَنَّتْ ümmeti en tekûne senetu kulleha Ramazane. Benim ümmetim senenin tamamının Ramazan ayı olmasını arzu ederdi.
Ben Yunus'um bir çareyim, aşk elinden avareyim. Baştan ayağa yareyim, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni aşk neyledi, derde giriftar neyledi. Mahşerde nebiler bile senden medet ister, mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere kıymetli rektörümüz Harun Çiftçi'yi sahneye davet ediyorum.
3 aylar içerisinde Ramazan-ı Şerif'i karşılamanın şükrü içerisindeyiz. Bu güzel gecede sizlerle birlikte olmaktan da son derece mutluluk duymaktayız. Ramazan'ı bu 1242 yılından beri faaliyette bulunan kadim bir mecliste karşılamak da bizler için ayrı bir kazanım.
Ramazan-ı Şerifimizi elhamdülillah Kur'an-ı Kerimlerle, hadis-i şeriflerle, dualarla, naatlarla, ilahilerle ve sohbetlerle karşıladık. İnşallah ecri kat kat hepimizin üzerinde olur. Bura Darülhadis İslam Araştırmaları Merkezi, Anadolu'nun ilk Darül Hadisi, aynı zamanda Anadolu'nun ilk yükseköğretim kurumu. Dolayısıyla Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin kuruluşu aslında 2007 değil, yüzyıllar öncesi 1242 yılına kadar ulaşmakta. 1242 yılından beri bu mecliste yakılan meşaleler tütmekte, artarak da inşallah geleceğe miras olarak bırakılacaktır. Ve bizler de tarihi bir emanet olarak bize bırakılan bu ortamın da gerçek manada hedeflerini gerçekleştirme adına çabalar sarf etmekteyiz. Başta İslam İlimler Fakültesi hocalarımız, üniversitemizin değerli personelleri, ilimizin dinamikleri neticesinde, gayretleri neticesinde inşallah burada programlar artarak devam edecektir. Özellikle gençlerimizin de buradan istifade etmesi adına başta Hadis Akademisi olmak üzere çeşitli akademik teşekküller de burada oluşturulmuş ve öğrencilerimizle yüz yüze eğitime başladığımız günlerde de buranın gerçek manada da amaçlarına hizmet edecek şekilde gayreti devam edecektir. Biz özellikle huzurevinden gelen saygıdeğer büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Onların dualarını talep ediyoruz burada. İnşallah onlarla bu Ramazan-ı Şerif'te birkaç kez daha birlikte burada olmanın da şükrü içerisinde olacağız. Yakın zamanda inşallah yine bu meclisimizde kitap tahlilleri yapılacak. Ve ilerleyen dönemlerde yine başlatmış olduğumuz hadis, kelam, tefsir dersleri devam edecek. Ve yine belirli günlerde, mübarek günlerde burada programlarımız devam edecektir. Ben özellikle Ramazan'ı dolu dolu geçirmeyi diliyorum. Ramazan'ın hayrından, Ramazan'ın manevi ortamından en güzel şekilde istifade etmeyi burada temenni ediyorum. Karşılıklı temennilerle, dualarla inşallah bu ecirler kat kat artacaktır. Ben böylesi bir günde, böylesi bir programı tertip eden Sayın Müdürümüze, saygıdeğer misafirimize, değerli büyüklerimize hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Dua eder, dua bekleriz inşallah. Sağ olun, var olun.
Kıymetli hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi de Kur'an-ı Kerim tilavetini eda etmek üzere İslami İlimler Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Sayın Yahya Arslan hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes-salâte ve mimmâ razaqnâhum yunfikûn. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim.
İlahi, hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize mirac ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bikarar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Ya Rabbi, şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Huzuruna geldik, ellerimizi açtık. Ramazana girdiğimiz şu akşamda huzurundan bizleri boş çevirme. Dualarımızı makbul eyle. Dualarımızı Kabe'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Vakfe'de, Mescid-i Nebevi'de kabul olunan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan süveri Kur'aniyeyi, tilaveti Kur'aniyeyi kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin ve selametun ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, Ramazan-ı Şerif'teki yapacağımız bütün ibadetlerimizin makbul olması için, şehitlerimizin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, bu mekanın inşallah bundan sonra din-i mübin-i İslam'a hizmet etmesi için, hayırlara vesile olması için, Allah rızası için. El Fatiha.